Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda kondansatörler, diğer ismiyle sığaçlara bakacağız. Kondansatörler arkadaşlar doğru akıma bağlandığında devrede yük depolamaya yarayan aletlerdir. Tabii bunların yük depolayabilme kapasitesi var. Her kondansatör aynı miktarda yük depolayamaz arkadaşlar. Kondansatörün yük depolayabilme kapasitesinin göstergesine sığ diyeceğiz. C harfiyle göstereceğiz ve birim arkadaşlar farad'dır. Tabi bunun katları da var. Mesela en popüler kullanılan 1 mikrofarad. Çevremiz gerektiği zaman 1 mikrofarad 10 üzeri eksi 6 farad'a eşittir. Bilmekte fayda var. Peki şimdi kondansatör yük depolamaya yarayan aletler de kondansatörün bu sığaları arkadaşlar yük depolayabilme kapasitesinin göstergesi nelere bağlar? Şimdi popüler olarak kullandığımız iki tip sığaç vardır arkadaşlar. Biri düzlem kondansatör ya da sığaç, diğeri de arkadaşlar küresel kondansatör. Önce düzlem kondansatöre bakalım. Nelere bağlı, neler etki ediyor onu bir görelim. Arkadaşlar levhada şekildeki gibi iki tane levhayı alıp şu ara kısım yalıtkan olacak şekilde birleştirdiğimiz zaman elde ettiğimiz basit bir düzlem kondansatördür. Burada arkadaşlar epsilon 0 levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısı ki epsilon 0 diye ifade ettiğimiz havanın dielektrik katsayısı. Peki dielektrik ne demek arkadaşlar? Elektrik iletmeme. Bakın birazdan bunu yükleyeceğiz. Şu arası yalıtkan olmak zorunda. Yalıtkan olmazsa çünkü yük geçişini sağlar ve akım oluşturur, yük depolamaz. Havanın dielektrik katsayısı epsilon 0. A levhaların yüzey alanı arkadaşlar. Bakın bu kısımlar. Yüzey alanını metrekare cinsinden kullanacağız. D de levhalar arasındaki şu uzaklık arkadaşlar. Ya da diğer ifadeyle armatürler arasındaki uzaklık. Bu üçünü biliyorsak arkadaşlar kondansatörün sığası C ile göstereceğimizi söylemiştik. Epsilon 0 A bölü D ile bulunur. Arkadaşlar bir kondansatörün sığası ortamın dielektrik katsayısı ile doğru, levhaların yüzey alanı ile doğru ve levhalar arasındaki uzaklıkla ters orantılıdır. Tabii bir burada arkadaşlar şu bilgileri de bilmekte fayda var. Eğer şu ara ortam yalıtkan bir malzemeyle doldurulursa, işte cam gibi, kağıt gibi yalıtkan bir madde doldurduğun zaman arkadaşlar dielektrik katsayısı artacağı için sığ artar. Levhalar arasındaki uzaklığı azalttığımız zaman sığ artar.
Yüzey alanını arttırdığımız zaman sığ artar. Peki şu yüzey alanlarımız AA. Eğer biri daha büyük diğeri daha küçük olursa arkadaşlar ne yapacağız? Her zaman küçük olanınkini alacağız. Çünkü karşılıklı olarak yüklenecek bunlar. Eğer yüzey alanları eşit değilse küçük olanın yüzey alanını alacağız. Şimdi bu formül hesabı ile ilgili bir tane soru çözelim arkadaşlar. Şekildeki devre parçasında K sığacının sığası C olduğuna göre L sığasının sığası kaç C'dir diye arkadaşlar sormuş. Önce K'nın C olarak tanımladığını bir bulalım. Bakın arkadaşlar C olarak söylediği şu K sığacının K. Ortamın dielektrik katsayısı epsilon yüzey alanı A levhalar arasındaki uzaklığa bakın dikkat edin D kadar demiş. Epsilon A bölü D'ye C olarak tanımlamış. Şimdi L'ninkine bakalım. L'nin sığası eşittir. Bakın arkadaşlar ortamın dielektrik katsayısı 4 katına çıkmış. 4 epsilon yüzey alanı 2A, dikkat ediyorum ikisi de eşit. 2A aldım. Bölü aradaki uzaklık, levhalar arasındaki uzaklık arkadaşlar 3D kadardır. Burayı düzenlersek arkadaşlar 8 bölü 3 epsilon A bölü D'dir. Her epsilon A bölü D'ye C demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar 8 bölü 3 C olarak sonuçlanacaktır. Arkadaşlar diğer kondansatör türümüz küresel kondansatör. Şekildeki küresel kondansatörde arkadaşlar yarıçapı R kadar ise bunun arkadaşlar sığasını C eşittir R bölü K oranıyla bulacağız ki K burada Coulomb sabiti, R ise yarıçapımızdır. Bunun ispatı ile ilgili arkadaşlar birazdan kondansatörlerin yüklenmesinden sonra buraya gelip bunun nereden geldiğini size tekrar anlatacağım. Ama şuna dikkat edelim. K sabit olduğu için yarıçapı arttıkça kondansatörün sığası artacaktır. Yarıçapıyla doğru orantılı. Arkadaşlar kondansatörün yüklenmesine bakalım. Bakın iki tane metal plaka ortam havayla doldurulmuş ve bunları getirip bir doğru akım kaynağına bağladığımız zaman doğru akım kaynağımızın gerilimi V olsun. Arkadaşlar şu artı eksi kutuplarından dolayı dikkat edin. Sol taraf pozitif yüklenecektir. Sağ tarafta negatif olarak yüklenecektir. Ve burada arkadaşlar soldaki plakada Q kadar yük birikmişse sağdaki plakada eksi Q kadar yük birikecektir. Ve bu kondansatörde biriken toplam yük arkadaşlar Q kadar olacaktır. Şimdi bu Q'yu belirlerken arkadaşlar yükü kondansatörün sığasının nelere bağlı olduğunu hatırlıyor. Sığ sadece epsilon 0 A ve D'ye bağlıydı.
Şekildeki kondansatörde biriken yük miktarı arkadaşlar Q eşittir V çarpı C ile bulacağız. Burada bir şekilde kondansatörün sığasını arttırdığımız zaman depolayabileceğimiz yük miktarı artacaktır. Ya da pil gerilimini arttırdığımız zaman yük değeri artacaktır. Ve arkadaşlar kondansatörde biriken yükün gerilime göre grafiğini çizmek istersek, bakın levhanın yüzey alanıyla, ortamın dielektrik katsayısıyla ya da levhalar arasındaki D uzaklığıyla oynamadığımız süreçte sığ sabittir. Sığ sabitse pil gerilimi V arttıkça kondansatörde biriken yük miktarı da artacaktır. Dolayısıyla Q ile V grafiği arkadaşlar doğru orantılıdır. Ve bu grafiğin eğimi, şuradan eğimine bakalım. Tanjant alfa arkadaşlar. Bakın şöyle bir alayım. Şu anda burası V değeri, burası da Q değerimiz olsun. Tanjant alfa karşı bölü komşudan Q bölü V oranıdır ve bu da bize arkadaşlar kondansatörün sığasını verir. Dolayısıyla sığ ile oynamadığımız süreçte yükle gerilim doğru orantılıdır. Şimdi buradan arkadaşlar depolanan enerjiye de bakalım birlikte. Sonuçta kondansatörde yük biriktiriyoruz. Yük biriktikçe arkadaşlar bunda biriken enerji miktarı da artacaktır. Onu da arkadaşlar yine grafik üzerinden gidelim. QV grafiğini, yani yük gerilim grafiğinin altında kalan bu alan depolanan enerjiyi verir. Dolayısıyla şu üçgenin alanı arkadaşlar bakın depolanan enerjiyi verecek. Alt taban çarpı yükseklik bölü 2'den Q çarpı V bölü 2 değeri bize depolanan enerjiyi verir. Hatta arkadaşlar şu Q'yu getirip burada yerine yazdığımız zaman enerji için bir başka formül elde ederiz. Bakın V çarpı Q yerine VC yazacağız. V çarpı C çarpı V bölü 2. Bunu da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar 1 bölü 2 C V kareyi elde ederiz. Hangisini isterseniz onu kullanın. Hatta şunu da çıkarabiliriz. Bir formül daha çıkaralım bunun için. V'yi çekip buradan V yerine Q bölü C getirip burada yerine yazarsak bu defada enerji Q kare bölü 2C formülüne dönüşür. Bunlardan bir tanesini bilmeniz arkadaşlar yeterli. Diğerini çıkarabilirsiniz. Benim tavsiye ettiğim QV bölü 2 formülünü kullanırsanız gerektiğinde yerine yazar, diğerlerini elde edersiniz. Şimdi arkadaşlar sorulara geçeceğim ama sorulara geçmeden önce şu küresel kondansatöre bir daha dönelim.
Bunu buraya bir alalım. Şimdi R bölü K oranı nereden geldiğini yapacağız. Şekildeki R yarıçaplı küreyi biz Q kadar yüklemiş olalım. Bakın iletken küre Q kadar yüklü, yarıçapı R. Hatırlarsanız bunun arkadaşlar kürenin potansiyelini V eşittir K çarpı Q bölü R ile buluyorduk. 3 video önceki videolarımızda var. Yüklü kürenin potansiyelinde K, Q bölü R ile bulmuştuk. Az önce biz kondansatörün yüklenmesini Q eşittir V çarpı C'yi hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar V yerine getirip K Q bölü R yazarsam bakın bunu yerine yazacağım. Q eşittir V yerine K Q bölü R çarpı C. Bakın şu Q'lar sadeleşecektir. Buradan C'yi çekerseniz R bölü K oranını dönüşür ki bu da bizim az önce zaten size söylediğimiz sığanın değişkenlerini etkileyen faktörlerdir. Şimdi buradan arkadaşlar kondansatörle ilgili şu ana kadar gördüğümüz kısımla ilgili biraz soru çözelim. Sonra kondansatörlerin bağlanmasına geçeriz. Arkadaşlar küresel kondansatörle ilgili bir soru, biraz da şaşırtmacalı bir soru. Şekildeki K ve L kürelerinin yarıçapları R ve 2R'dir. Yükleri Q ve 5Q'dur. K'nın elektrik sahası CK, L'ninki CL olduğuna göre CB, CK bölü CL oranı nedir? Arkadaşlar bakın yükleri burada sizi kandırmak, kafanızı karıştırmak için vermiş. Bilgiyi net hatırlıyorsanız yanılmazsınız. Küresel kondansatörlerin sığası C eşittir R bölü K oranıyla buluyorduk. Hatırlayın R yarıçapımız, K sabit. Dolayısıyla K'nınki arkadaşlar buyurun yarıçapımız R, R bölü K. L'ninki ise yarıçapımız dikkat edin 2R bölü K. Oranlarını istiyor bizden CK bölü CL. Oranlayalım. Bakın R'ler ve K'lar gider. Yukarıda 1 aşağıda 2 kalır. Dolayısıyla arkadaşlar CK bölü CL olanı 1 bölü 2'dir. Bakın yük miktarıyla sığ için işimiz yok. Arkadaşlar çok basit bir sorumuz daha var işe yeni başlayanlar için. Sığası 4 mikrofarad olan bir kondansatörün levhaları arasına 20 volt gerilim uygulanıyor. Her bir levha üzerinde depo edilecek yük miktarları kaç Q'dur? Bakın her bir levha üzerinde diyor, levhalarımız şunlar. Artı eksiden dolayı arkadaşlar hatırlayın burası artı yüklenecek, burası eksi yüklenecek. Şu levhada Q kadar yük varsa bunda eksi Q kadar vardır. Ve bunların değer olarak birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar biriken yük miktarını biz V çarpı C ile bulacağız. Sonuca dikkat edin. Mikrokulon istediği için bu mikrofaradı arkadaşlar farada çevirmeyeceğim.
Pil gerilimimiz 20 volt. Sığamız 4 mikrofarad çarptığımız zaman arkadaşlar 80 mikrokulomluk bir yük birikecektir. Arkadaşlar bir tane yorum sorumuz var, ona bakalım. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin potansiyel farkı V arttırıldığında K sığacının sığası C, yükü Q için ne söylenebilir? Yani bunlardaki değişimleri soruyor arkadaşlar. Önce sığaya değinmek istiyorum. Arkadaşlar bakın, sığ ortamın dielektrik katsayısı levhanın yüzey alanı ve levhalar arasındaki uzaklığa bağlıydı. V gerilimin değişmesi arkadaşlar sığayı değiştirmez. Dolayısıyla sığamız değişmez. Yüke gelince ise arkadaşlar kondansatörde biriken yük eşittir V çarpı C kadardı. Pil gerilimi V arttı. Sığamız sabit. Dolayısıyla arkadaşlar yükümüz burada artacaktır. C değişmez, Q artar şıkkını arayacaksınız. Arkadaşlar daha kaliteli bir soruyla devam edelim. Bir düzlem sığaç üretici şekildeki bağlanmıştır. Sığacın levhalar arasındaki uzaklık arttırılırsa, bakın levhanın, kondansatörün levhalar arasındaki D uzaklığı arttırılırsa hangileri doğru olur? Arkadaşlar önce sığaya bakalım. Sığamız C eşittir epsilon 0 A bölü D idi. Levhalar arasındaki uzaklık arttırırsa, D artarsa arkadaşlar C azalacaktır. Sığamız azalır. Sığacın sığası azalır. Doğru. Sığacın uçları arasındaki gerilim için arkadaşlar. Gerilim için arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Buna dikkat edelim. Bakın kondansatör pile bağlı olduğu süreçte, pilden çıkartmadığınız süreçte bunun gerilimi V ise kesinlikle bunun da gerilimi V'dir. O zaman şuraya yazıyorum. Arkadaşlar kondansatör üretici bağlı kaldığı sürece V gerilimi değişmez. Dolayısıyla burada arkadaşlar V sabittir. Uçlardaki gerilim artar diyor. Hayır arkadaşlar bakın pille oynamadım. Pilden çıkartmadığım süreçte sığ gerilimi sabittir. Yüke gelelim. Arkadaşlar yükü V çarpı C ile buluyorduk. Dikkat edin, V değişmedi, sabit. C'miz azaldı. C azaldığı için Q da azalacaktır. Sığacın yükü artar diyor arkadaşlar. Bu da yanlış olacak. Hangileri doğrudur? Yalnız bir. Bir kez daha söylüyorum. Pil Den kondansatör çıkarılmadığı süreçte gerilimi değişmeyecektir. Sığaya etkilenen faktörleri zaten biliyoruz. Şimdi bir de bununla ilgili arkadaşlar pilden çıkaracağımız bir soruya bakalım. Buyurun arkadaşlar. Şekildeki K sığacı bir üretecin uçlarına bağlanarak yüklendikten sonra üreteçten ayrılıyor. Buyurun arkadaşlar, yükleyeceğiz. Bunu getireceğiz. Şöyle üreteçten ayıracağız. Önce şunları konuşalım. Pil gerilimimiz V ise bir tane sığaç var, gerilimi V. Bunda Q kadar yük birikmiş olsun. Sığamızda C kadar. Şimdi sığacın yükledik, ayırdık. Daha sonra sığacın levhalar arasındaki D uzaklığı büyütüldüğünde hangileri doğrudur? Önce yine arkadaşlar sığamıza bakalım. C eşittir epsilon 0 A bölü D'ydi. Unutmayın, sığayı etkileyen tek faktör bunlar. D uzaklığı büyütüldüğünde D arttığında arkadaşlar sığ azalacaktır. Dolayısıyla şuraya yazalım, sonra şıklara bakarız. C azalır. Peki biz bunu Q kadar yükledik, ayırdık. Arkadaşlar bunda biriken yük Q, sığamız C, gerilim V'ydi. Siz bu yüklediğimiz kondansatörü bir başka kondansatörü ya da bir devreye bağlamadığınız süreçte arkadaşlar yükümüz sabittir. Bakın bunun için de yazıyorum. Kondansatör yüklenip devreden çıkarıldığında başka bir devreye bağlanmadığı süreçte arkadaşlar yükü değişmez. Yani yükümüz sabittir. Nasıl ki pile bağlıyken gerilim sabit, yükleyip çıkarttığımız zaman ise arkadaşlar Q sabittir. Dolayısıyla yükümüz arkadaşlar sabittir, değişmeyecek. Gerilime bakmak için şuna gidiyorum. Q eşittir V çarpı C. Dikkat edin arkadaşlar, Q sabit, C'miz azalmıştı. Hatırlayın D arttığı için. Q sabit, C azalıyorsa arkadaşlar V ne yapacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla V gerilimimiz artar. Şıklara bakalım. Levhalar arasındaki elektrik alanının büyüklüğü azalır. Şimdi arkadaşlar elektrik alanına bakalım bir de. Bakın çok güzel olmuş. Elektrik alanının büyüklüğü azalır diye soruyor. Onun için de arkadaşlar şöyle bir gidelim.
Arkadaşlar biz elektriksel alan levhalarda eşittir V bölü D ile buluyorduk, hatırlayın. V değerini buradan çekelim. V yerine Q bölü C yazalım. Q bölü V yerine Q bölü C yazdım. Çarpı D var. C değerini yazalım. Q eşittir C yerine epsilon 0 A bölü D çarpı D. Bakın D'ler gitti. Dolayısıyla levhalar arasındaki elektrik alan bakın kondansatörde pile bağlıyken buna bağlı değil. Bakın değişmiyor. Büyüklüğü azalır diyor. Yanlış. Sığacın sahası artar, azalır diyor. Evet, sahamız azalır bulmuştuk. Sığacın elektrik yükü azalır. Arkadaşlar yükümüz azalır mı? Hayır, yükümüz sabit. Bağlamadığımız süreçte bir devreye Q sabittir. Şimdi arkadaşlar kondansatörün genel mantıklarını konuştuk. Bazı soru tiplerini çözdük. Özellikle karşınıza çok çıkacak olan yorum sorularına ağırlık vermeye çalıştım. Bir dahaki videomuzda kondansatörün arkadaşlar bağlanmalarına bakacağız. Seri ve paralel şeklinde bağlama türlerimiz var. Daha sonra bunları karışık bağlayıp soru çözümlerine bakacağız. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.